Abi burada canlı da var ha, canlı.
Kilosu ya. Kaldır, kaldır.
Kaldıramıyoruz ki.
5 abi, sağ ol. Bu sabah saat 9-10 arası bize geldi balığımız. Ortalama 90 kilodur. Siirt Botan çayından çıkıyor. Bir de Elazığ Keban Barajı'nda var. Bir de Adıyaman Atatürk Barajı'nda çıkan balıklardır bunlar. Yani hem kılçığı olmaz, ayrıyeten de tadı çok güzeldir. Zaten normalde kafasını içini çıkarıyoruz, sade et olarak satıyoruz. İsteyen müşteri kaç kilo istiyorsa dilim dilim burada bunu balığı kesiyoruz. İsteyen tava, isteyen ızgara, isteyen fırında. Ustalarımız var, çok güzel elemanlarımız, kaliteli elemanlarımız var. Böyle güzel balıklar nadir gelir. Batman halkından, milletimizden bundan faydalanmasını isteriz tabii. Balığın ismi turna balığıdır abi. Bizim buradaki Kürtçe tabiriyle cör diyorlar. Ama normal genel adıyla baktığınız zaman bunun adı turna balığıdır. Batıda da aynıdır, doğuda da aynı. Abi şimdi bu balığın belirli bir mevsimi var. Bu mevsimin dışında bu balık çıkmaz. Yağmur yağdığı zaman balık hemen suyun yüzeyine çıkar. Hava soğuduğu zaman malum balık suyun en derin noktasına gider. En derin noktada olan bir balığı yakalamak neredeyse imkansız. Yani mümkün olan bir şey değil bu tabii. Ama havalar yavaş yavaş yağmur yağdıktan sonra, ısındıktan sonra bu balık artık kendini yüzeye çıkarıyor, gösteriyor. %80 soranların %60'ı 70'i balığı alıyor. Çünkü şahane, mükemmel bir tadı var abi. Lezzeti bambaşkadır, ayrıdır. Ayrıyeten de kılçık oranı da bu balıkta olmaz yani. Şimdi mevsimi olduğu için çok şükür satışlarımız iyidir. Allah'a hamdolsun. Geçen sene rağbeten hani olan malum piyasanın durumu biraz bir nebze bile olsa göz ardı ettiğin zaman balıklar biraz fiyatları geçen sene malum biraz daha yüksek. Biraz fazla değil. Bu balık şu şekilde şayet müşteri isterse, şu şekilde isterse kilosu 50 lira. Ama hani kafasını içine atarsak sade et olarak isterse ortalama 70, 75, 65 değişiyor. Balığın içindeki firesine bağlıdır. Balık çok fire verirse malum fiyatı yüksek olur. Az fire verirse fiyatı daha uyguna gelir.